Hanımlar beyler sakin olun lütfen. Lütfen yavaş yavaş sakin olalım. Sırayla lütfen lütfen.
Ne oluyor burada?
Yangın alarmı verilmiş.
Kim vermiş alarmı?
Belli değil, bilmiyoruz.
İyi misin teyze?
Tehlike yok yok, buyurun. Sakin sakin lütfen, sırayla izdiham yaratmadan.
Hadi geçmiş olsun. Gülten Hanım. Burada ne işiniz var?
Sana ne? Girip çıktığım yerleri sana rapor mu edeceğim?
Kapıya isim bıraktınız mı?
Beni sorguya mı çekiyorsunuz?
Herhalde Handan Hanım'ı ziyarete gelmediniz.
Yok. Onu size bıraktım Tarık Bey.
Gülten Hanım. Nur'u mu görmeye geldiniz?
Herkes hafiye kesildi başıma.
Nereye hanım abla?
Cezaevine.
Merhabalar. Kroner kaçıncı katta acaba? Sağ olun. Nur Kurteşen. Teşekkür ederim. Cezaevi doktoruyum. Nur Hanım'a bakıp çıkacağım.
Maalesef giremezsiniz.
Hemen kısaca. Merak etmeyin, bir şey olmaz.
Doktor bey, izin gerekli.
Hemşire hanım!
Artık benimle ilgili tek kelime konuşamayacaksın. Yolun sonuna geldik ana.
Bir pislik daha temizlendi. Kendi ellerimle boğmak istiyorum hepsini. Bana bir kahve getirin.
Tamam doktor bey.
İçeri gireni nasıl görmezsiniz anlamıyorum.
Alarm çaldı, biz insanlara yardım edelim dedik.
Şimdi zabıt tuttursam sizin başınız yanar.
Aliye orada ölüme yattı. Siz de onun yerinde yatın bakalım. Aliye'yi el birliğiyle kurtaracağız. Kimse de gıkını bile çıkarmayacak.
İyi günler. Ben cezaevinden arıyorum. Bir mahkumumuzun sağlık durumunu öğrenmek istiyorum. Nur Kurteşi.
Az önce kötüleşti ama şimdi durumu iyi galiba. Hı hı. Aa, peki affedersiniz, burası biraz telaşlı. Bir saniye bekler misiniz?
Nasıl oldu?
İyi, daha iyi. Cezaevinden sordular zaten şimdi.
Kim sordu?
Bilmiyorum, bir kadın.
Ne olur daha dikkatli olun. Buradan ayrılmayın, tamam mı?
Hastamız daha iyiymiş efendim.
Ya. Emin misiniz? Ne anaymış be? 9 canlı. Neyse, biri gitti sekizi kaldı. Ölümün benim elimden olacak Nur. Hiç şansın yok. Bunu böylece bil.
Alo? Alo? Alo?
Kimmiş arayan?
Bilmiyorum. İsim vermedim.
Ben cezaevinin doktoruyum. Müdüremiz Handan Hanım. O da burada kalıyor. Onu görebilir miyim?
Handan Hanım beyin travması geçirdi. Şu an yoğun bakımda.
Biliyorum. O yüzden görmek istiyorum.
Ama maalesef izin veremiyoruz. Yoğun bakımda olduğu için. Siz doktorsunuz, daha iyi bilirsiniz.
Bir meslektaşınız için bir ayrıcalık yapamaz mısınız?
Doktoruna sorarım efendim.
Bence inisiyatif kullanabilirsiniz.
Beyefendi iyi misiniz? Bir bardak su ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Peki.
İyi olur.
Ne yapacağız be Aylin? Hep bir şeyler yapıyoruz zaten. Ama sonra bir şey oluyor. Sonra yine her şey eski haline dönüyor.
Sakin düşünmek gerek Aylin. Gülten'i de hesaba katıp sakin düşünmek gerek. Biz burada oldukça Aliye'ye hiçbir şey yapamazlar.